Ne yapıyorsun?
Hamur yapıyorum canım.
Kime yapıyorsun?
Kendime.
Aa, bize yapmıyor musun?
Yapacağım.
Börek mi yapıyorsun, bazlama mı?
Şeker yapıyorum.
Nasıl bir şeker o?
Hamur şekeri. Hem de oyuncaklı.
Aa, ama sen nereden öğrendin böyle açmayı?
Öyle.
Maşallah kızım. Hmm. Anlat bakalım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim canım.
Çok güzel, sizi çok seviyorum ya.
<laughs> Biz de seni seviyoruz.
Şunu vereyim misin canım bir dakika?
Neyi vereyim canım?
Bu göz ağzı şeyini ver.
Tamam. <laughs> Öpücük at bir. Ay.